Yalova'da peki kime vereceksiniz? Siz de aynı zamanda Yalovalısınız. Yalova'daki tercihiniz de Yalova'da.
Ha, Yalova'da şunu söyleyeyim, ben bayramda Yalova'daydım.
Yani
Gittim.
Yalova'daydınız, evet.
Orada e, üç milletvekili çıkıyor.
Tamam.
İkisi C, e, şey, ikisi A K P'ydi en son seçimde. Biri C H P'ydi. Şimdi oradaki yapıda C H P'nin birinci sıra adayı son derece efendi, saygın. E, yıllarca Ank- e, şeyde Yalova'da Sanayi ve Ticaret Odası Başkanlığı yapmış. Vatansever, sosyal demokrat.
Onun parlamentoya girmesini istiyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Ve şu anda orada gittim, deklare ettim.
Desteklediniz o zaman.
Bana bana güvenen, benim e, beni seven, benim sözlerimi e, dikkate alan bütün kardeşlerime dedim, destek verin.
Değer verin. Evet, evet.
Oradan eğer bir, bir son şeyi bilmiyorum gelişmeleri. Ama orada ben e, C H P iki milletvekilini çıkartma aşamasında şu anda. Bir yanlış yapmazlarsa. İkinci aday da eski il başkanı. Ama orada çok e, bu eski belediye başkanı biraz ortalık karıştı orada.
Evet.
Ama Yalova'da ben bütün kalbimle, yüreğimle, bütün oy, oylar C H P. Beni seven orada akrabalarım var, topladım hepsini.
Evet, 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 evet.
Bizim eski arkadaşlarımız var, ANAP'lılar var, M H P'liler var. Helal olsun. O birinci sıra adayı özellikle gerçekten Yalova'yı hakkıyla temsil edecektir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve onun ötesinde de parlamento çalışmalarına çok değerli katkılar sağlayacaktır Yalova'nın çıkarları için.
Evet, Yalova'da milletvekili adaylığı konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı ona destek verilsin istiyorsun.
altı yedi yerde de e, ilde bizim arkadaşlar işte istişare ediyoruz, görüşüyoruz.
Evet, evet, evet.
Orada da mesela C H P'nin adayları, düzgün adaylar var o, o illerde. Dediler ki yani bu, ben dedim takdir sizin, destekleyin. C, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tümden reddetmiyorum ben.
Evet, yani bölgesel olarak değiştiriyorsun, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi ayrı. Ama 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 ama
Adaylara karşısın zaten bazı adaylara. Evet, evet.